Evet, Çapak'ta Karasülo şey çırpıyor.
Kayısı çıkıyor.
Burada Nilüfer Hanım var. Aziz dayı var. Nilüfer Hanım kolay gelsin.
Teşekkürler.
Süleyman Bey kolay gelsin.
Mersi, mersi.
Memnun musunuz buradan?
Buradan mı?
Evet.
<laughs> Azizem'i ırmağa bırakacağız, burayı biz alacağız.
Evet. Gerçekten çok güzel. Bahçe de çok güzel.
Seni ırmağa göndereceğiz.
Yemyeşil. Irmak olduğundan dolayı.
Git sen.
Dönüş el salla bakalım. El salla bakalım. Nasılsın? Mutlu musun? Burada olmaktan çok mutlu musun?
Çok mutluyum. Bir daha geleceğim.
Annene kavuşmak nasıl bir duygu?
Çok güzel.
Hadi bay bay yap. Bay bay yap.
Kayısılarımızı çek.
Bizim erik hangisi?
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Kovayı.
Çok güzel. Mükemmelsiniz.
Kimin
Bırak mı bura?
Harikulade güzel. Bir de tadına bakalım.
Balık tuttunuz mu Önder Irmak'ta?
Benim değil miydi burası?
Hı hı. Evet.
Kaç tane tuttunuz?
Aferin. Bak bura. Bura kim biliyorsun değil mi?
Önder.
Burası.